Selamünaleyküm arkadaşlar. Ehl-i Sünnet kanalıma hoş geldiniz. Sizlere kabir ziyaretinde okunacak e, dualardan bahsedeceğim. Kabirde Kur'an okunur mu? Bununla ilgili e, bir hadis-i şerif varmış burada. Bu kitapta. Çok güzel bir kitap, almanızı tavsiye ederim. E, Kuranı Kerim ve Hadis-i Şeriflerden Dualar, Hüseyin Okur'dur yazarı. Size diğer kitaplarımı da önereceğim. Yani bu kitaplar çok güzel. Yani yazarları çok güzel derlemişler. Konumuz kabir ziyaretinde Kur'an okunur mu? Ee, kabir ziyaretinde Kur'an okunmaz diyenlere de bu hadis-i şerif, hadis-i şerif reddi olsun okunmaz diyenlere. Ziyaret esnasında bir Fatiha ve on bir İhlas Suresini okuma da yine hadis-i şeriflere dayanmaktadır. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Her kim Müslümanların mezarlığına gider, orada bir Fatiha, on bir İhlas ve Tekasür suresini okur. Ardından da ey Rabbim, senin kelamından okumuş olduğum şu sureleri bu kabirlerde yatan mümin erkek ve kadınların ruhlarına hediye ettim derse, kıyamet gününde kabirde yatanlar o kimse için şefaatçi olurlar. Yani burada hem şefaatle ilgili bir hadis varmış hem de kabirde okunacak e, surelerle ilgili bir hadis varmış. Çok güzel, beğendim. Yani kabirde Kur'an okunmaz diyenlere de bu hadis-i şerif reddi olsun. Ee, sizlere diğer e, kabirde, kabirde e, yapılması gerekenlerle ilgili diğer hadisleri, alimlerin görüşlerini aktaracağım inşallah. Takipte kalın.